Herkese merhaba sevgili dostlar, ben Onur. Türkiye'nin en büyük ve en çok izlenen gitar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle önemli bir teknik konuyu masaya yatıracağız ve birlikte yeni bir şeyler öğreneceğiz. Hem de çok çok ihtiyacınız olan bilgiler öğreneceğiz. Bugün sap ayarı nedir? Gitarlardaki sap ayarı ne işe yarar ve nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Elimde gördüğünüz gibi bir tane akustik gitar var. Daha çok akustik ve elektro gitarlarda sap ayarı yapılsa da özellikle orta ve ileri seviyedeki klasik gitarlarda da sap ayarı yapılmakta. Nasıl yapılabilir hepsini öğreneceğiz. Hadi şimdi konumuza geçelim. Öncelikle sapta bir sorun var mı? Bunu nasıl... O siktir be. Siktir be. Öncelikle sap ayarı nedir ondan bahsedelim hemen. Sap ayarı adı üzerinde olmak üzere gitar sapının jilet gibi dümdüz yapılma işlemidir. Öyle söyleyeyim size. Peki bu işlem nasıl yapılır? Özellikle akustik ve elektro gitarların hepsinde ve bazı klasik gitarların saplarının içinde truss rod denilen, siz ekranda görüyorsunuz, bir çelik bar olur. Bu çelik bar sapın şurasından başlar, şu ta kafa kısmına kadar içinden gelir, upuzun bir çelik bardır. Ve bu çelik barı biz şuradan gitarınızda var mı yok mu diye görebilirsiniz, görebiliriz. Bakın şurada ekranda da görüyorsunuz. Gövdenin sapa doğru kısmından içine baktığımız zaman zaten o çelik barın ayar kısmını görebilirsiniz eğer gitarınızda varsa. Bu ayarı ise belki fark etmişsinizdir, deminden beri elimde bir alyan var. Şu şekilde göstereyim, umarım gözüküyordur. Bu alyan anahtarı eğer gitarınızın sap ayarı varsa %90 gitarı satın aldığınızda içinde birlikte gelir. Kılıfında çıkar, kutusunda çıkar, bir yerlerden çıkar. Yoksa bile nalburlardan herhangi bir yerden alacağınız alyan takımında da uygun alyanı bulup yapabilirsiniz. Peki önce bu ayarın nasıl yapıldığından çok bu ayarımızın düzgün mü, bozuk mu, nasıl anlarız, nasıl fark ederiz ondan bahsedelim. Arkadaşlar bazen çok fazla bana da gelen şikayetler var, mesajlar, sorular var. Gitarımızı çalarken gitarımızın sıra dışı cızladığını fark ederiz seslerin. Mesela sesler normalde şöyle gelmesi gerekirken şöyle gelir. Ben şu anda bu kötü sesi biraz az basarak, perdenin başına basarak bilerek çıkartıyorum. Yoksa benim gitarımın sesi şu anda düzgün. Fakat bazen dediğim gibi sesler şöyle gelmeye başlar.
Şimdi bu kötü seslerin iki tane sebebi vardır. Birincisi, ya siz acemisinizdir, siz basamadığınız için kötü ses çıkıyordur ya da siz düzgün basıyorsunuzdur ama gitarınızın sap ayarı bozuktur. Şimdi burada şu ayrımı söylememiz lazım. Çok ucuz olan başlangıç gitarlarında çoğu zaman sap ayarı bulunmaz. Tamam mı? Eğer sap ayarı yoksa, bu sap demiri dediğim bu demir içinde çelik yoksa ve ayar yapamıyorsanız ve sap yine de yamuksa bu sefer kötü haber var. Çünkü bu ayarı maalesef yapamadığımız için sapı düzeltemiyoruz. Ama dediğim gibi ileri model klasik gitarlarda ve akustik elektro gitarlarda bu ayarı yaparak istediğimiz gibi düzeltebiliyoruz. Nasıl olduğundan şimdi bahsedeceğim. Bir seçenek daha var. Ses cızlıyor dedik ya. Tamam, cızlamıyordu, sesler güzeldir fakat bu sefer de şöyle bir sorun olabilir. Teller klavyeye çok yüksektir. Bu da bizim için çalımı çok fazla etkileyen, çok rahatsız etmesine sebep veren bir durumdur. Tellerinde yüksek olması. Bu da yine sapın yamukluğundan meydana gelir. Hadi şimdi size sap ne olursa cızlar, ne olursa yükselir ondan bahsedelim. Arkadaşlar, sap dedik ya, yamuksa dedik. Sap yamuksa. Peki sap nasıl yamuk olur? Şu şekilde gitarı tuttuğumuz zaman eğer klavye şu şekilde iç bükey yamuksa, iç bükey bir yamukluk varsa, şu şekilde bir yamukluk varsa tellerden sap uzaklaştığı için teller çok yukarıda kalır ve teller çok yüksek gelir. Çok yüksek kalır. Anladınız mı? Tabii bu da çalımı, çalım rahatlığını çok ciddi anlamda etkiler. İç bükeyse. Fakat sap dış bükeyse, yukarıya doğru yamuksa bu sefer de tellere çok fazla yaklaştığı için ya da belki tellere değdiği için seslerde cızlamalar ve pıtlamalar meydana gelir. O yüzden tekrar söylüyorum, bu sapın jilet gibi dümdüz olması gerekir. Peki bu sapın düzgün mü yamuk mu olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi ondan bahsedelim. Yani çok konuşuyorum gibi hissediyorum ama ayrıntıları da es geçmemeye çalışıyorum sizler için. Şimdi arkadaşlar, bir sapın düzgün olduğunu anlamak için hani çalarak kontrol etmenin dışında bir bakış açımız var. O da şu. Bütün gitarları şu şekilde sanki böyle hani silahlı nişan alır gibi şöyle aşağıdan yukarı tutarak şu şekilde saplarına bakmamız. Fakat bunu yaparken şu köprü kısmı biz böyle alttan bakarsak önümüzü kesecektir, göremeyeceğizdir. O yüzden de biz şöyle gitara çaprazdan bakmamız gerekiyor. Yani bakın şuradan değil de şuradan şöyle şuradan çaprazdan sapı görmemiz gerekiyor. Anlatabildim mi? Şöyle baktığımız zaman siz yine ekranda resmini görüyorsunuz.
Eğer yamuk mu düz mü hemencecik fark edeceksiniz. Fakat milimetrik derecede de düz olması gerekir. Ayarı yaptıktan sonra sık sık bunu kontrol edeceğiz ve ondan sonra çalarak tekrar son kontrollerimizi yapacağız. Ama nasıl görmemiz gerektiğini anladınız değil mi? Şu şekilde çaprazlamasına şöyle size de tutayım bakın. Şöyle çaprazdan tutuyorum. Şu alt çaprazdan da bakabilirsiniz. Ve sapın şöyle düzgün olup olmadığını kontrol ediyorum. Şimdi hop pardon. Evet, şimdi gelelim bu ayarın nasıl yapıldığına. Arkadaşlar, diyelim ki sapınız yamuk ve siz bir ayar çekmek istiyorsunuz. Öncelikle telleri gevşetmekle başlıyoruz arkadaşlar. Ne kadar gevşetiyorum? Hemen şöyle 4 tur 5 tur çevirdim. Zaten yumuşacık kaldı. Yeterli. İyice sökmenize gerek yok. Hop, şimdi teller yumuşacık hale geldi. Şimdi gelelim bu ayarı yapmaya. Evet, şimdi bu sapı düzgün olan gitarı sizin için bu sap ayarını bir bozacağım. Bozarken de aslında bu ayarı yapmış olacağız. Ayarı kurcalamış olacağız. Hem de siz de öğreneceksiniz. Sonra tekrar düzelteceğiz. Şimdi arkadaşlar şurada dedi ki bir tane bu alyanı takabileceğimiz barın bir ayar kısmı var. Sanki vida takıyormuşuz, vidalıyormuşuz gibi düşünün. Tamam mı? Şimdi bunu yaptığımız buraya takıyorum. Fakat şöyle takmış olayım. Şöyle taktım. Taktıktan sonra arkadaşlar şöyle telleri elimle şöyle mesela tek parmağım, tek elimle şöyle ayırıyorum. Özellikle ortadaki telleri, tamam mı? Sonra bu alyanı aşağı ya da yukarı iterek ayar yapacağım. Şimdi önemli olan burada şu. Aşağı itince dış bükey mi oluyor ya da iç bükey mi oluyor, onu nereden bileceğiz? Size çok basit bir şey söyleyeyim mi? Ben her seferinde bunu karıştırıyorum. Yani aşağı itince ne oluyor ya da yukarı çekince ne oluyor, her seferinde karıştırıyorum. O yüzden şöyle iki tur oynatıyorum. Sonra bir kontrol ediyorum. Bakıyorum doğru yöne doğru mu eğilmişim yoksa tam tersi yöne mi doğru eğilmişim. O yüzden ben şimdi rastgele şu alyanı şöyle yine telleri açayım. Alyanı şimdi aşağıya doğru itiyorum. Hop, ittik. Tekrar çıkarttım. Tekrar takmaya çalışıyorum. Taktım. Tekrar aşağıya ittim. Bakın hop aşağıya itiyorum. Çıkartıyorum. Tekrar takıyorum ve hop tekrar aşağı itiyorum. Şimdi 3 kere çevirmiş olduk. Şimdi bakayım ne olduğuna. Evet, dış bükey olmaya başlamış. Yani şöyle eğilmeye başlamış ama milimetrik. Şimdi şöyle bir iki tane daha çevirip size resmini çekeceğim.
Şöyle. Biraz da güç uyguluyorum bu arada. Taş gibi çünkü. Ve evet, bir tane daha yaptık. Şimdi toplam 5 tur falan çevirdim. Evet, şimdi tellere çok yaklaştı gerçekten. Birazcık şöyle dış bükey oldu. Şimdi ben bunu bir fotoğrafını çekeyim size. Şimdi ekranda artık görüyorsunuz. Ben fotoğrafını çektim. Bu arada kamerada böyle süper bariz gözükmüyor ama yine de belli. Siz gözünüzle baktığınız zaman o eğimi çok daha iyi yakalayacaksınız. Şimdi dış bükey oldu ya, biz bilerek bozduk. Yani tellere çok fazla yakınlaştı klavye. Bakın şimdi ne oldu gitar. En alt teli şimdi biraz şöyle sıktım akordunu, bakın. Bakın hiçbir şey basmıyorken nasıl cızlıyor görüyor musunuz? Basalım. Bakın. Bakın özellikle ilk perdeler zaten iyice cortladı. Buralarda fena değil gibi. Cızlamaya başladı ve gitti. Yani sap dış bükey olduğu zaman teller bu kadar cızlıyormuş arkadaşlar. Şimdi üst tel deneyelim. İptal zaten. Çok cızlıyor. Görüyor musunuz nasıl cızlıyor? Yani dış bükey olunca sebep buymuş. Şimdi bir de iç bükey yapalım. Tekrar bir de öyle görelim bakalım. İç bükey olursa ne oluyor? Şu iki teli tekrar boşalttım. Şimdi arkadaşlar şu alyanı elime alıyorum. Tekrar takıyorum. Bu sefer de geriye doğru çekiyorum. Hop şöyle. Çıkartıyorum, takıyorum ve çekiyorum. Hop 3. Bazen şöyle olur arkadaşlar. Bu işlemi yaparken 5 tur oldu. Demin 5 tur yapmıştık. Şimdi normale döndü muhtemelen. Bazen bunu böyle çevirirken çok yumuşar bar. Tamam mı? Çok böyle yumuşacık olur artık döngü. O sırada artık anlayın ki bar hiçbir işlevi yok. O birkaç tur daha sıkacaksınız ki o sertleşmeye başladığında artık buraya etki etmeye başlayacak. Tamam mı? Şimdi mesela şu anda çok yumuşadı benimki. Hop bakın artık belki belli oluyordur. Şöyle taktıktan sonra şöyle demin ne kadar zorlanıyordum. Şimdi parmağımla bile yapıyorum. Şimdi şöyle sertleşene kadar umursamadan çeviriyorum. Zaten sertleşmeye başladı. Hop hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi bir bakayım. İç bükey olmuş mu sizin için? Evet, olmaya başlamış ama ben biraz abartmak istiyorum. Evet, şimdi iç bükey oldu. Şimdi arkadaşlar bir de böyle fotoğrafını çekeyim. Bir de şimdi böyle görün bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ekranda gördüğünüz gibi bu sefer de iç bükey oldu gitarın sapı şu şekilde. İç bükey olunca ne oldu? Bu sefer de teller sapa çok uzak kaldı. Yani teller çok yüksek olmaya başladı. Bunu tabii ancak çalarak hissedebilirsiniz. Yani gitarınızda çalarken teller çok yüksekse anlayın ki sap yamuk demektir, iç bükey demektir. Şimdi ben şöyle bir yalandan en alt telleri bir akort edeyim. Evet, şimdi şöyle yalandan bir akort yaptım. İnanılmaz yüksek şu anda teller. Yani çalması çok gerçekten zor. Çalamıyorum. Gerçekten çok yükseldi. Yani iç bükey olunca teller şu anda yani 1 santimden fazla yükseklik oldu. Çok rahatsız bir hale geliyormuş. Şimdi diyelim ki gitarınızın sapı zaten bu şekilde yamuk. Tekrar düzeltelim. Nasıl düzeltildiğini bir anlayalım. Ne yapacağız? Unutmayın, mutlaka telleri gevşetiyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yine şöyle parmaklarımızla bu telleri açıyoruz. Tamam mı? Şimdi ileriye doğru itiyorum. Bir daha yumuşamaya başladı arkadaşlar. Yani hani az önce bir yumuşamıştı, sonra sertleşmişti ya. Şimdi o sertlik gidiyor. Tekrar yumuşamaya başlıyor. Şöyle 4-5 tur. 4-5 tur çevirdikten sonra. Şimdi şu anda çok yumuşak. Ben bir kontrol edeyim sizin yerinize. Evet, ama hala iç bükey tabii ki. Tekrar takıyorum. Çeviriyorum. Arkadaşlar bu işlemi yaparken sürekli kontrol ettiğimiz için sapı attırmak dedikleri, hani böyle kırmak çok zor. Yani bunu hiç kontrol etmeden böyle ölümüne çevireceksin 20 tur ki sapı attırasınız, yani sapı kırasınız, anladınız mı? Yoksa onun dışında çok böyle herhangi bir riski olan bir durum değil. Bakıyorum. Oo, evet, hiç fena değil. Hiç fena değil. Şimdiden olmaya başlamış. Şöyle bir tane daha bir ufak şöyle yapıyorum.
Bir daha kontrol edeceğim. Evet, şu anda hiç fena değil. Ama biraz emin olmak istiyorum tabii ki. Evet, şu anda gerçekten güzel. Şimdi arkadaşlar bir daha bir resmini çekip göstereceğim size. Evet, şimdi jilet gibi oldu. Siz de görüyorsunuz ekranda. Şimdi ben bu sefer de gitarı bir akortlayayım. Evet, şimdi akordumuzu yaptıktan sonra da şöyle bir kere daha bir bakıyoruz. Çünkü teller sapa baskı yaptığı için daha önce bir videoda bahsetmiştim. Ortalama gitarın telleri sapa 50 kilo civarı bir baskı yapar. 50 kilo baskıyla yani öne doğru çeker. Bu baskı yüzünden de zaten sap öne doğru gelebilir ekstradan. O yüzden akort ettikten sonra tekrar bakıyorum ve gayet güzel. Süper. Eğer baksaydım ki akorttan sonra biraz daha öne gelmiş, o zaman bu ayarı tekrar yapmam gerekecekti. Unutmayın. Şu anda güzel. Şimdi peki nasıl kontrol edeceksin? Sadece böyle çalarak değil. Şimdi çalım rahatlığı güzel, fakat bir de şöyle tek tek kontrol etmeniz gerekiyor. Cızlama var mı diye. Gördüğünüz gibi yok. Bir tanesinde bile cızlama varsa bu ayarı tekrar yapıyorsunuz, ince ayar çekiyorsunuz ve en hoşunuza giden, içinize sinen, böyle tam böyle seslerin billur gibi geldiği halini bulmaya çalışıyorsunuz. Şimdi aslında ayarlar genel olarak bunlar, fakat çok kısa son olarak bir şeyden daha bahsedeyim. Bazen bu ayarları yaparsınız, artık böyle çok iyice jilet gibi olduğunu görürsünüz ama ona rağmen sesler cızlar. Ya da ona rağmen hala tellerin yüksek olduğunu düşünebilirsiniz. Bu durumda da iki şey etken. Birincisi şuradaki köprü, şu köprüdeki beyaz plastik. İkincisinde de şuradaki saptaki eşik, beyaz olan yine plastik. Bunlar da bazen bazı gitarlarda gereğinden fazla yüksek ya da alçak olabiliyor ve bunlar da işte bu cızlamaya ya da tellerin yüksekliğine sebep veriyor. O zaman ne yapıyoruz? O zaman da bu telleri tamamen sökerek, işte bu eşiğin altına mesela karton bir şey koyarak, sallıyorum kürdan koyarak yükseltebiliyoruz ya da eşiği tıraşlayarak alçaltabiliyoruz. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz. Korkmayın, eğer eşiğe bir zarar verirseniz en fazla 10 liraya 15 liraya Bulabilirsiniz, satın alabilirsiniz şu eşikleri. Çok pahalı para eden bir şey değil. Yani insan bu işlemleri aslında eğer başta söylediğim gibi eğer elinizden böyle el işleri geliyorsa, eliniz tornavida tutabiliyorsa gayet kendisi yapabilir. Bundan da emin olabilirsiniz. İşte benden bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Ayrıntılara girerek hiçbir şey kaçırmadan anlatmaya çalıştım. Siz de bu videoyu izleyerek belki de bozuk olan sapınızı, sap ayarınızı yapabilirsiniz ve daha mutlu şekilde gitarınızı çalabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve aşağıdan da beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Beni ilk defa izleyen arkadaşlar kanalıma da abone olabilir ve ayrıcalıklı videolardan, ayrıcalıklı özelliklerden faydalanmak isteyen arkadaşlar da aşağıdan katıl butonuna tıklayabilirler. Hepinizi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.